Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere spoonful tarifiyle geldim. Bu güzel tarif için ilk olarak 1 litre sütü tencerenin içerisine aldım. Yarım su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısını da ilave edip bir tel çırpıcı yardımıyla topaklanma kalmayıncaya kadar güzelce karıştırıp ocağa pişmeye aldım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Sürekli karıştırdım, kıvam almaya başladı. Göz göz olduktan sonra bir paket vanilyayı da ilave edip karıştırıp ocağın altını kapattım. Daha sonra daha çabuk ılıması için bir kasenin içerisine boşalttım. Üzerine bir poşetle hava almayacak şekilde kapattım ki kabuk bağlamasın yüzü diye. Evet, şu anda ılık bir durumda. Üzerine 100 gram kadar krema ilave ettim. Daha sonra bir mikser yardımıyla düşük devirde karıştırdım. Kıvamı çok güzel kremamızın arkadaşlar. Ben bu tatlının tabanını oluşturmak için hazır kakaolu kek kullandım. Tabii ki siz isterseniz kendiniz de kakaolu kek hazırlayarak tabanını oluşturabilirsiniz. Bir çatal yardımıyla kum kıvamına gelinceye kadar bastırarak ezdim. Daha sonra sıkışması için hafif baskı uygulayarak bir bardaktan yardım aldım. Hazırlamış olduğum kremanın tamamını borcamın içerisine aldım. Daha sonra spatula ile üzerini düzelttim.
Videomun daha fazla kitleye ulaşabilmesi için arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Evet, burada yine 100 gram kremam var. Bir pakette 200 gram oluyor arkadaşlar. 100 gramını diğer muhallebi olan kremasına kullandım. Kalan 100 gramını da çikolatayı eritmek için kullandım. Kremamı ılıttıktan sonra çikolataları içerisine aldım. Güzelce karıştırdım. Evet, eriyene kadar karıştırdım. Çikolatanın kıvamı bu şekilde. Daha sonra hazırlamış olduğum spoonful'un üzerine her yerine gelecek şekilde gezdirerek döktüm. İsterseniz hemen bu tatlıyı tüketebilirsiniz. İsterseniz de buzdolabında biraz dinlendirdikten sonra da servis yapabilirsiniz. Ben yarım saat kadar dinlendirdim. Buzluğumda da böyle rendelenmiş şekilde çikolatam vardı daha önce kullanmış olduğumdan kalan. Onu da üzerine bu şekilde serpiştirdim. Tabii ki sizler yine bu kısımları istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Videomu hangi ülke, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir tane de gösterip size videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten hem kreması çok güzel oldu, hem lezzeti bir o kadar güzel. Yapıp denediğinizde yine benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde, farklı tariflerde tekrar buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.